Bu dersimizde bir sekansın nasıl oluşturulduğuna ve temel düzenleme işlemlerine bakacağız. Basit bir sekans yeni bir proje oluştururken seçildiğinde oluşur. Önceki derslerimizden hatırlayacağımız üzere dosya adı ve konum gibi bilgilerin belirlendiği ekrandan sonra New Sequence panelinden sekansla ilgili bilgileri belirlediğimizde boş sekansımız kendiliğinden oluşacaktır. Ancak genelde burayı sonradan belirleyeceğimizi düşünerek Cancel ile geçmiştik. Şimdi ise sekans oluşturulmamış bir projede çalışma yapalım. Örnek projemizde import ettiğimiz medyalar yer alırken henüz eklenmiş bir sekans bulunmamaktadır. Sekansın çıktı olarak oluşturacağımız son video nesnesinin parçalarını ve düzenlerini oluşturan bütün olduğunu tekrar hatırlayalım. File New Sequence bağlantısıyla oluşturabiliriz. Kontrol N kısa yol tuşları ile oluşturabildiğimizi görüyoruz. Yeni sekans oluştururken kullanacağımız videolarla ilgili ön yükleme hızı ve çözünürlükle ilgili seçenekler tarafımıza sorulacaktır. Kullanacağınız medyaların özelliklerini biliyorsak ilk başta uygulamak yararımıza olacaktır. Bu örnekte şimdilik standart kırk sekiz kilohertzlik bir sekans seçelim ve oluşturalım. Sekansımızı oluşturduğumuz anda Project panelinde yer aldığını ve Timeline'da medyaları yerleştirebileceğimiz aktif bir panelin yer aldığını göreceğiz. Panelin üstünde oluşturduğumuz sekansın ismini tab halinde göreceğiz. Burada birden fazla sekansla aynı anda çalışabileceğimizi anlıyoruz. Tablar halinde bu sekanslar birbirlerinden ayrılacaktır. Project panelinden sekansımızı seçelim, sağ tıklayalım ve Rename komutunu vererek ismini değiştirelim. Değişikliği onayladığımız anda timeline üzerinde isim değişikliğini takip edebiliriz. Boş sekansımızı oluşturduğumuza göre Project panelinden önceden dahil ettiğimiz medyaları sekans üzerine taşımaya başlayalım. Videoların içeriği hakkında bilgi sahibi olmak istiyorsanız önceki derslerimizden öğrendiğimiz ikon görünümünü kullanabiliriz. Bir videoyu sürükleyip sekansı bıraktığımızda bir uyarıyla karşılaştık. Bu uyarı sekans ölçülerimiz ile sürüklediğimiz video ölçülerinin aynı olmamasından kaynaklanmaktadır. Bu aşamada iki seçenek karşımıza çıkar. Keep Existing Settings seçeneği seçilirse sekans tanımlamasındaki ayarlar kullanılmaya devam edilir. Sürüklenen video bu ölçü ve örnekleme hızlarına uymaya zorlanır. Bu seçenekte video ölçülerimizde kayıplar yaşayabiliriz.
Change Sequence Settings ise sekans ayarlarımızı sürüklediğimiz videonun özelliklerine göre değişecektir. Kullandığımız videonun özelliklerinden eminsek bu seçeneği kullanmak mantıklıdır. Sekansın video ölçüsüne uyarak genişlediğini görüyoruz. Bundan sonraki sürükleyeceğimiz medyalarda artık bu soru sorulmayacak ve yüklenen tüm medyalar bu yeni ayarlara ayak uyduracaktır. Bir video daha zaman çizgisine sürükleyelim. Videoyu istediğimiz her alana taşıyabiliriz. Birleşik bir şekilde yerleştirmek istersek Premiere bu konuda bize kılavuzluk yapacak ve iki videonun birleşim yerlerini gösterecektir. Aynı zamanda mıknatıs etkisiyle yeni yerleştirilen videonun diğerine yapışmasını sağlayacaktır. Benzer şekilde bir de resim ekleyelim. Ardından Spacebar ile oluşturduğumuz sekansı test edelim. Bir diğer sekans ekleme yöntemi ise Project panel üzerindeki hızlı işlemdir. Bunun için sekansı başlatacağımız medya parçasını seçelim. Sol tuşa basılı tutarak panelin alt bölümünde yer alan kağıt şekline benzer yeni ikonunun üzerine artı işaretini görünce bırakalım. Bu yöntemle hızlı bir şekilde sekanslar oluşturabiliriz. İkinci oluşturduğumuz sekansı da Project panelinden bulalım ve ismini değiştirelim. Timeline üzerinde iki sekans da görülebilmektedir. İstediğimiz sekansa tablar üzerinde tıklayarak ulaşabiliriz.